Evet, dik üçgende dar açıların trigonometrik oranları. Bizim trigonometrik oranlar dediğimiz arkadaşlar sinüs, kosinüs, tanjant ve kotanjant. 9. sınıf için şimdilik bunları kullanacağız biz. Sinüs dediğimiz bizim bir dik üçgende komşu kenar, karşı kenar ve hipotenüsle oluşturacağımız oranlar aslında. Sinüsün nasıl bulacağız? Sinüs değerini bu trigonometrik oranda nasıl bulacağız? Burada diyeceğiz ki biz açımız neyse açının karşı kenarı bölü hipotenüs diyeceğiz arkadaşlar. Karşı kenarı bölü hipotenüs. Kosinüs için açı neyse onun komşu kenarı bölü hipotenüs diyeceğiz. Tanjant için açı hangi bölgeden alıyorsanız açıyı nereden alıyorsanız karşı kenar bölü komşu kenar olarak alacaksınız. Kotanjantı da tanjantın çarpma işlemine göre tersi olan komşu kenar bölü karşı kenar olarak alacaksınız. Şimdi x açısı için inceleyecek olursak daha doğrusu x açısının komşu kenarı yanındaki kenardır. Karşı kenarı da tam onun gördüğü kenardır. Y açısının komşu kenarı yanındaki kenardır. Karşı kenarı da direkt gördüğü kenardır diyebiliriz biz. Burada vermişiz x açısına göre yaptığımızda arkadaşlar. X açısına göre diyorum ki sinüs x dediğimde karşı kenar bölü hipotenüs diyeceksiniz. Yani BC bölü ne diyeceğiz arkadaşlar? Hipotenüs AC. Kosinüse baktığımızda ne diyorum? X açısının komşu kenarı, komşu bölü hipotenüs diyorum. Komşu kenarım ne? AB. Hipotenüsüm ne? AC. Tanjant için geldiğimde tanjant x açısı için ne diyorsunuz? Karşı kenar. Bakın karşı kenar bölü ne diyorsunuz? Komşu kenar. Yani BC bölü AB olarak alabilirsiniz. Kotanjant için de tam tersi, çarpma işlemine göre tersi diyorsunuz. Burada da ne diyorsunuz? Komşu kenar bölü karşı kenar, yani AB bölü BC olarak alabilirsiniz. Y açısına göre biz yapalım arkadaşlar. Sinüs Y diyelim. Kısa olarak ne yapıyoruz? Sin Y olarak gösteriyoruz. Y açısının sinüsü karşı kenar bölü hipotenüs, yani AB bölü ne diyorum arkadaşlar? Hipotenüsü AC. Kosinüs Y diyelim. Kos Y dedik. Buradan Y açısının kosinüsü komşu kenar bölü hipotenüs diyorsunuz. Yani BC bölü AC diyoruz. Şurada kenar uzunluğunu belirtmek amacıyla ifadelerinizi görselleştirebilirsiniz. Tanjant Y diyelim. Tanjant Y neydi? Tanjant neydi arkadaşlar? Karşı kenar bölü komşu kenardı. Karşı kenarımız AB yazalım. AB komşu kenarımız, yani Y'nin komşu kenarı neresi? BC olarak yazabilirsiniz. Aynı şeyi ne için? Kotanjant için yazabiliriz. Ne yapıyoruz? Ters çevirip yazıyorsunuz. Direkt BC bölü AB olarak ifademizi tamamlayabiliriz. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir yer var arkadaşlar. X açısının sinüsü ile yani BC bölü AC, Y açısının kosinüsü birbirine eşit. Bakın ne diyorum? Sinüs X ile kosinüs Y birbirine eşit. X açısının kosinüsü ile yani AB bölü AC, Y açısının sinüsü AB bölü AC, AB bölü AC. Burası da birbirine eşit. Kosinüs X ile neyimiz? Sinüs Y'miz birbirine eşit. Tanjant X açısının tanjantı neymiş? BC bölü AB'ymiş. Y açısının kotanjantı BC bölü AC'ymiş. Ne diyorum? Tanjant X eşittir kotanjant Y diyorum. X açısının kotanjantı AB bölü BC, Y açısının tanjantı AB bölü BC. O zaman ne dedim? Kot X'le de tan Y birbirine eşittir. Şimdi buradan bir çıkarımımız olacak bizim. Biz ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. X ile Y açılarının toplamının 90 derece olduğunu biliyorum. Bakın X ile Y açılarının 90 derece olduğunu biliyorum. O zaman şunu söyleyebilirim ben. Birbirini 90 dereceye tamamlayan açıların sinüsleri kosinüslerine, kosinüsleri sinüslerine eşittir. Ne diyorum bakın, X açısının sinüsü Y'nin kosinüsüne, X açısının kosinüsü de Y'nin sinüsüne eşittir. Aynı şey ne için de geçerli? Tanjant ve kotanjant için de geçerli. Ne diyorsunuz? Birbirini 90 dereceye tamamlayan açıların sinüsleri kosinüsleri ve tanjantları kotanjantları birbirine eşittir diyorsunuz.
Burada bahsettiğim şeyi veriyor arkadaşlar. X ve Y açılarının toplamı 90 derece ise X açısının sinüsü Y açısının kosinüsüne eşittir ve X açısının tanjantı Y açısının kotanjantına eşittir diyoruz. Bunlar bizim için önemli. Evet, örneğimiz var. Örneğimiz için biz sinüsünü, kosinüsünü, tanjantını ve kotanjantını bulalım arkadaşlar. Şimdi 2, 3 vermiş, hipotenüsü vermemiş. Hem bunu bulmamızı istiyor hem de ne yapalım arkadaşlar? Sinüsünü, kosinüsünü, tanjantını ve kotanjantını bütün açıların bulalım. Önce şuraya ne diyelim? A diyelim. 2'nin karesi artı 3'ün karesi eşittir A'nın karesi dedik. 4 artı 9 eşittir A kare dedik. 13 eşittir A kare. A'nın buradan kök 13 olduğunu bulduk. Şuraya yazalım. Kök 13 imiş diyoruz biz de. Şimdi B açısına X açısı diyelim. C'ye de Y açısı diyelim. Önce X açısının trigonometrik oranlarını bulalım. Sinüs X, kosinüs X, tanjant X ve kotanjant X diyelim. Burada X açısının sinüsünü, kosinüsünü, tanjantını, kotanjantını bulalım arkadaşlar. Şimdi sinüs neydi? Karşı kenar bölü hipotenüstü değil mi? Karşı kenarımız ne? 3. Hipotenüsümüz kök 13 diyoruz. Buradan 3 bölü kök 13 olarak yazıyorsunuz. Paydanın rasyonel olmasını istiyorsanız eğer ki kök 3 ile kök 13 ile genişletirsiniz. 3 kök 13 bölü 13 olarak yazarsınız. Kosinüs neydi arkadaşlar? Açının komşusu bölü hipotenüsü. Yani 2 bölü kök 13'tü. Bunu da yine 2 kök 13 bölü 13 olarak yazabilirsiniz. Tanjant, bir açının tanjantı karşı kenar bölü komşu kenardı. Yani karşı kenarımız 3, komşu kenarımız 2, 3 bölü 2 olarak yazabilirsiniz. Kotanjantımız neydi? O da komşu kenar bölü karşı kenardı. Yani 2 bölü 3 olarak yazabilirsiniz. Şimdi x açısı için bulduk. Y açısı için de bulabiliriz arkadaşlar. Yazalım. Ne diyoruz? Sinüs y, kosinüs y, tanjant y ve kotanjant y diyoruz. Burada sinüs Y açısının sinüsü neydi? Karşı bölü hipotenüstü arkadaşlar. Yani 2 bölü kök 13, 2 kök 13 bölü 13 olarak yazabilirsiniz. Kosinüsümüz komşu, y'nin komşusu ne? 3 diyorum. 3 bölü kök 13, yani 3 kök 13 bölü 13 diyorsunuz. Tanjant y, şimdi bu ikisini biz bildiğimize göre yaptık ama bir de ne demiştik? İki açının toplamı 90 derece ise birinin tanjantı diğerinin kotanjantına eşittir demiştik. Şimdi x'in kotanjantı 2 bölü 3 ise y'nin de tanjantı 2 bölü 3'tür diyorsunuz. X'in tanjantı 3 bölü 2 ise y'nin de kotanjantı 3 bölü 2'dir diyorsunuz. Bazen üçgene bakmaya ihtiyacınız olmayacak arkadaşlar bu sorular için. Örneğimiz mevcut. Şimdi bir tane ABC üçgeni vermiş ve bu ABC üçgeninin sinüsünün B açısının sinüsünün 4 bölü 5 olduğunu vermiş. Şimdi burada arkadaşlar B açısının bize verdiği B açısının sinüsünü bulmamız için bizim 90 dereceye ihtiyacımız var. Burada bir dik üçgen olmasına ihtiyacımız var. Ne yapıyoruz? Buradan bir diklik indiriyoruz. Ve diyorum ki sinüs neydi? Karşı kenar bölü hipotenüstü. B açısının karşı kenarına A diyelim. Bölü hipotenüs de 10'muş. Yani A bölü 10 diyorsunuz. Neye eşitmiş? 4 bölü 5'e eşitmiş diyorsunuz. Buradan 10'un yarısı ise A'nın yarısı 4'tür. A'ya ne diyoruz arkadaşlar? 8 diyoruz. Şurayı yerleştirelim. Şimdi bunu bulduktan sonra neyi istiyor bizden? Kotanjant C'yi istiyor arkadaşlar. Bir de neyi kullanacağım şimdi? Buranın tamamı 16'ymış ama ben şuranın kaç olduğunu bilmiyorum. Özel üçgenlerde ne vardı? 3, 4, 5 üçgeni vardı. Bunun iki katı olan 6, 8, 10 üçgeni vardı. 8 var, 10 var. Buraya ne diyorsunuz? 6 diyorsunuz. 6 ise ve tamamı 16 ise buraya kaç kalıyor arkadaşlar? 10 kalıyor. Ve bizden istediği şey kotanjant C idi. C açısının kotanjantı. Neydi arkadaşlar? Kotanjant dediğimiz bizim komşu bölü komşu kenar bölü karşı kenardı. Buradan da komşu kenarı ne? 10, karşı kenarı ne? 8. Sadeleştirirseniz de 5 bölü 4 olarak buluyorsunuz buradaki örneğimizde.
Şimdi özel açıların trigonometrik oranları var arkadaşlar. Özel açılar dediğimiz bizim 30 derecelik, 60 derecelik ve 45 derecelik olan açılar. Bunların trigonometrik oranları hiç değişmeyecek. Yani bize sinüs 30 dediğinde, kosinüs 30 dediğinde, sinüs 60 dediğinde, tanjant 30 dediğinde hiç fark etmez. Ne olduğunu biliyor olacağız. Buradan tekrar tekrar Pisagor bağıntısı yapıp veya da işte trigonometrik oranları devreye sokup soruyu bulmamıza gerek kalmayacak. Şimdi şu örneği geri alalım. Alamıyoruz. Şimdi bir üçgenimiz mevcut. 30, 60, 90 üçgeni. Şuraya tekrar bir çizelim. Bir üçgende 30, 60, 90 üçgeninde 30 derecelik açının gördüğü kenara ben K dersem eğer ki 60 derecelik ve 90 derecelik olan açıların gördükleri kenarın uzunluğunu bulabilirim. Nereden bulabiliyorum? Aslında burada dik üçgenlerde direkt bulabileceğimiz özel açılarına göre özel olan üçgenlerden bir tanesi. 30 derecenin karşısı K ise eğer ki 90'ın karşısı bunun iki katı yani 2K. 60'ın gördüğü kenarda bunun 30'un gördüğü kenarın kök 3 katıdır diyorsun. Yani K çarpı kök 3 diyorsun. Örneğin hemen şuraya 30 yazalım. Bir ABC üçgenimiz olsun arkadaşlar. Burada ne diyelim? Şuranın 8 olduğunu verelim. 90'ın gördüğü kenarın uzunluğu 8 ise eğer ki 30'un gördüğü bunun yarısı yani 4'tür diyorsunuz. Ne dedim? Çünkü 90'ın karşısındaki iki katıdır dedim. Burada 30, 90 burası da kaç dedik o zaman? 60 kalıyor dedik. 60'ın gördüğü kenarın uzunluğu da bunun kök 3 katı yani 4 kök 3'tür diyorsunuz. Şimdi bu 30, 60, 90 içinde. Bir de ne için var? 45, 45, 90 üçgeni var. Şuraya hemen ifade edelim. 45, 45, 90 üçgeninde de şimdi ikizkenar bir üçgen değil mi? 45'lerin gördüğü kenarlara K'ya K dersem eğer ki burada 90 derecelik açının gördüğü kenar Diğer kenarın kök 2 katıdır. Yani k kök 2'dir diyorsunuz. Bunun için de kısa hemen küçücük bir örnek. 45 derecelik bir açı dediniz buraya. 3 kök 2 dediniz. Buradan ABC üçgeni için arkadaşlar AB ve BC kenarlarının direkt 3'e 3 olduğunu bulabilirsiniz. Şimdi bunlar bizim özel üçgenlerimiz. Burada da kat vermeden yapmış. Ne demiş? 30'un karşısı 1 ise 90'ın karşısı 2, 60'ın karşısı da kök 3'tür diyor. Sonrasında 45-45-90 üçgeni içinde 45'lerin karşısı 1'e 1 ise 90'ın karşısı kök 2 katı yani kök 2'dir diyor. Şimdi teker teker bulacak olursak 30 derecenin sinüsü. 30 dereceye geldiniz. Sinüs neydi? Karşı bölü hipotenüstü. Hiç değişmeyecek diyoruz bakın. 1 bölü 2 diyorsunuz. Asla değişmeyecek. Sinüs 30 dediğinde size ne olarak alacaksınız? 1 bölü 2 olarak alacaksınız. 60'ın sinüsüne bakalım. Geldik. Ne diyorum? Karşı kenar bölü hipotenüs. Yani kök 3 bölü 2 diyoruz. 30 derecenin kosinüsüne bakıyoruz arkadaşlar. Önce 30, 60, 90'a bakalım. Ne diyorum? Kosinüs neydi? Komşu kenar bölü hipotenüstü. Komşu kenarım kök 3, hipotenüsüm 2. Kök 3 bölü 2 diyoruz. Kosinüs 60. 60 derecelik açımızın komşu kenarı 1, hipotenüsümüz 2. 1 bölü 2. Burada da gördüğünüz gibi bakın 30 derece ile 60 derece birbirini 90'a tamamladığı için birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşittir diyorsunuz. Tanjant için 30 dereceye geldik. Şimdi neydi tanjant? Karşı bölü komşuydu. Karşı kenarımız ne? 1, komşu kenarımız ne? 3. 1 bölü kök 3. Bunu bazı kaynaklarınızda siz kök 3 bölü 3 olarak da bulabilirsiniz arkadaşlar. Gene kök 3 ile genişlettiğinizde kök 3 bölü 3 olarak alabileceksiniz. Hiç sıkıntı değil. 60 derece ne diyorum? Komşu bölü karşı diyorum. Kök 3 bölü 1'den ne olduğunu, kök 3 olduğunu biliyorum. Kotanjanta geldik. 30 derecenin kotanjantı ne diyorum? Komşu bölü karşı diyorum. 30'un karşısı, pardon komşusu kök 3, karşısı da 1'dir. Kök 3 olarak aldık arkadaşlar. 60 derecelik bir açının kotanjantı da yine aynı şekilde tanjantın 30'daki değerine benziyor. Aynısı, hatta 1 bölü kök 3 yani kök 3 bölü 3 diyorsunuz.
Bu 30-60 içindi. Şimdi bunları hiç unutmamanız gerekiyor ve size sorulduğunda, yani kosinüs 60 denildiğinde, işte kosinüs 30 denildiğinde, tanjant 60 denildiğinde ne olduğunu bulmanız gerekiyor. Bilmeniz gerekiyor daha doğrusu. 45 45 90 üçgeni için. Şimdi sinüs 45 neydi arkadaşlar? Karşı kenar bölü hipotenüstü. Yani 1 bölü kök 2. Direkt yazdınız. Bunu kök 2 ile genişlettiğinizde de kök 2 bölü 2 olarak da alabilirsiniz. Kosinüsümüz şimdi iki kenarda birebir olduğu için burada kosinüste direkt ne gelecektir? 1 bölü kök 2 gelecektir. Bu da nedir? Kök 2 bölü 2'dir diyorsunuz. Tanjant neydi? Karşı bölü komşuydu. Ne diyorsunuz? 1 bölü 1'den 1 diyorsunuz. Kotanjant da komşu bölü karşıydı. Yine 1 bölü 1'den 1 olarak alıyorsunuz. Evet arkadaşlar, dik üçgenle alakalı 3 tane örneğimizi de çözüp konumuzu bitirelim. Sonraki soru çözümleri size kalsın. Şimdi bir tane üçgen vermiş. ABC üçgenimiz AB kenarını 12 ve BC kenarını 4 vermiş. B açısının da 60 derece olduğunu söylüyor. Bize x nedir diye soruyor. Şimdi ben C'den AB kenarına bir diklik indirsem burada bir üçgen oluşacak. Bu üçgen bizim 30, 60, 90 üçgenimiz olacak. Ve biz ne olduğunu hatırlayacağız arkadaşlar. 30, 60, 90 üçgeninde 30'un karşısındaki kenar 1 ise onun 90'ın gördüğü 2 katı, 60'ın gördüğü de onun kök 3 katıydı. Şimdi 90'ın gördüğü 4 ise o zaman 30 derecelik açının gördüğü kenara ne diyeceksiniz? 2 diyeceksiniz. Ve buranın AB'nin tamamı 12 idi. Buraya da kaç kaldı? 10 kaldı arkadaşlar. Şimdi bir taraftan da ne? 30'un gördüğü 2 ise 60 derecelik açının gördüğüne ne diyorsunuz? 2 kök 3 diyorsunuz. Kaç katıydı? Kök 3 katıydı. Şimdi A, şuraya da H diyelim. A, H, C üçgeni bir dik üçgen oldu ve burada da Pisagor bağıntısını kullanabilirsiniz. Ne diyorsunuz? 10'un karesi artı 2 kök 3'ün karesi eşittir x kare diyorsunuz. 100 artı buradan 4 çarpı 3'ten 12 eşittir x kare. Düzenlediğinizde 112 eşittir x kare. X'i buradan kök 112 olarak bulabilirsiniz arkadaşlar. Bizim için önemli olan neydi? 30, 60, 90 üçgenini belirlemekti burada.
Diğer örneğimize geçecek olursak, şimdi burada yine 30, 60, 90 üçgeni mevcut. Ne diyorum arkadaşlar? 30 var, 90 var. Burası da 60 derecedir diyorum. Şimdi 30'un gördüğü kenarın kök 3 katı 60'ın gördüğü kenara eşittir. Yani kök 2x'i kök 3 ile çarptığınızda x artı 5'e ulaşacaksınız demektir bu da. Yani kök 6 çarpı x eşittir x artı 5. X'i eşitliğin bu tarafını alalım. Kök 6 x eksi x eşittir 5 dediniz. X parantezine aldığınızda burada kök 6, burada 1 eşittir 5 dediniz. Ve x'i bulmak amacınız katsayısını karşı tarafa bölü olarak geçiriyorsunuz. X eşittir 5 bölü kök 6 eksi 1 diyebilirsiniz. Bu şekilde bunları bırakabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz de köklü sayılarda gördüğünüz paydayı eşleniyle çarpıp da bırakabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Diğer örneğimizde şimdi burada da hem 45-45-90 üçgenini hem de 30-60-90 üçgenini kullanmış. 30-60-90'dan başlayacak olursak şimdi buraya kaç diyorum? 30 derece diyorum. 30 derecelik açının gördüğü kenar 2 kök 3. 60'ın gördüğü kenar ne olacaktı? Kök 3 katı olacaktı. Ben 2 kök 3'ü kök 3 ile çarptığımda 2 çarpı 3 yani 6'ya ulaşacağım. Nedir diyorum? AD kenarının uzunluğu 6'dır diyorum. Peki burada 45, 45, 90 üçgeni yok mu? 45, 45, 90 üçgeninde ikiz kenardı. 6'ya 6 olacaktı. Ve neydi arkadaşlar? 45'lik açıların gördüğü kenarlar K ise 90'ınki onun kök 2 katıydı. O zaman x'e ne diyormuşuz? 6'nın kök 2 katı 6 kök 2 olarak buluyormuşuz. Bugünlük bu kadar konumuz arkadaşlar. Dik üçgenlerle alakalı soru çözümü yapmayı unutmayalım. Kolay gelsin.